Altlarını temiz şey ettim, süpürdüm. Altınlarını attım. Yemlerini de verdim. Şimdi sağalım hemen. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet ateşini sağalım hayırlısıyla. Yemini verdik, altını temizledik. Suyunu şey ettim, suya alıştırayım ya bir de. Çünkü sürekli sütüyle sulanmış. Bizimkiler de şamandıralı. Biraz suya da alıştırayım arada. Sabah suya baktım ya ne kadar içti. Bir iki güne alışır. Birer tane sinek var ya, kuyruğunu ondan dolayı sallar. Dur yapma. Hemen sağarız. Ondan sonra sütümüzü ocağa koyak, dışarıda kaynasın. Daha çok az kaldı sütü. Şöyle lastik takalım ki süzek içine düşmeye.
Evet, bugün e, pancar yaprağı sarması yapacağız. Onun için malzemelerimi hazırladım. Yapraklarımızı topladık ve getirdik. Suyumuzu da kaynattık yanımızda. Birazdan üstüne dökeceğim. Bir yanda soğanlarımı doğradım. Üstüne koydum, onlar kavruluyor. Hemen şimdi pirinçlerimizi de yıkadık yanımızda. Şimdi salçamızı ekleyelim. E, pancar yaprağını toplarken çekmedik çünkü hep çamurdu. Babaannem suyu göndermiş ya, hep çamur olmuştu. <laughs> Hafif içine e, kaynatacağım. Az bir şey pirinç yumuşak olsun. Çünkü pancar yaprakları bilirsiniz e, hassas olur. Çok çabuk pişer. Şimdi pirinçlerimizi ekleyelim hemen. Baharatlarımızı ekleyelim. Kuru nane, pul biber, kekik, e, karabiber, kimyon, tuz. Şu şekilde baharatlarımızı da ekleyelim. Her birinde bir tatlı kaşığı kullandım. Güzelce karıştırayım, biraz kavrulsun. Ondan sonra suyu hemen yanımda kaynatmışım. Hemen ekleyeceğim. Biraz da nar ekşisi hemen ekleyeceğim. En sona da maydanoz ve sarımsak. Yeterli. Hemen biraz da su ekleyelim.
Bir su bardağı su ekledik, yeterli. Hafif yumuşarsa pirinçlerimiz yeterli. Baharatlar ne kadar güzel oldu. Şu şekilde biraz suyunu çeksin. Ondan sonra sarımsak ve maydanozlarımız da yanımızda hazır. Maydanozlarımızı o gün doğrayıp dolaba koymuştuk bir videomuzda. Onu kullanıyorum. Onu çıkarttıkça yıkayıp yemeklerimize kullanırız. Hazır elimizin önünde olur. Ve şimdi hemen yapraklarımıza da suyumuzu dökelim. Şöyle kaynar suyu dökersek yeterli. Pancar, e, pancar yapraklarımız e, hassas olduğu için çok çabuk yumuşar. Hemen üstüne bir, bir tepsi koyacağım ve hemen yumuşayacak o. iki üç dakika beklerse hemen yumuşar. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı kullandık. Evet, şimdi pirinçlerimiz suyunu çekti. Altını kapatayım. Şu şekilde. Güzel. Hemen maydanoz ve sarımsaklarımızı ekleyelim. Bol maydanoz kullanacağım. Bol yeşillikli güzel olur. Sarmalara sarımsak, maydanoz, nane, o tür yeşillikler olsun, çok güzel yakışır ve çok da lezzetlendirir. Ay, iç, iç harcı çok güzel oldu diyebilirim. Şimdi hemen yapraklarımızı sudan geçirelim. Yapraklarımı güzelce soğuk suda geçirdim, yıkadım, onlar hazır. Bir yanda da asma yaprağımızı getirdik, tavamızın altına koyacağız. Onları da tertemiz yıkadık. Şöyle altı hani yapış tutmuyor diye. Yanarsa da en azından yapraklar yanar. Şimdi biz malzemelerimizi alalım ve dışarı gidelim, sarmamızı başlayalım sarmaya.
Yerimizi hazırladık hemen. Güzelce yapraklarımızı saralım. Şöyle biraz uzun uzun saracağız yapraklarımızı. Çünkü bunlar pancar yaprağı. Şöyle her iki tarafını az bir şey katlayıp ondan sonra saracağız. Pancar yaprağı çok güzel sarılır ve kolay bir de sarması. Üzüm yaprağına göre. Dedim çok hassas ama biraz şey olmuş yani şimdi eskiye göre. Biraz daha sert biliyor musun? En azından fazla şey olmaz yani öyle dağılma herhangi bir şey olmaz.
Bir sefer halamlar götürdü.
Evet.
Şimdi de biz yapıyoruz.
Artık zaten bundan sonra daha şey olmaz yani biraz geç büyür. Ondan sonra da toplarız ve e, ya bir bidona basarız kışın sarmak için. Öyle yaparız. Salamurasını yaparım. Çünkü pancar yaprağı çok güzel oluyor tadı. Sarması olsun, katmeri olsun.
Dışarıda mı pişiririz?
He, ateşte hani közde var ya daha. Dışarı koyarız, güzelce pişer. Zaten dışarıdaki tavamıza koyduk. Şu şekilde çok güzel oluyor sarmamız.
Yanına da yoğurt mis gibi.
He, güzel olur.
Bir de iç harcı çok güzel oldu ya. Tadı çok lezzetli. Şöyle e, yapraklarımızı da şu, bu şekilde saracağız. Yani dış tarafı içe gelecek şekilde saracağız. Damar olan tarafı içe gelecek şekilde saracağız ki güzel, e, hem görüntü şeyinde güzel olsun hem de lezzetli olur o şekilde. Eskiden ben nasıl sarıyordum biliyor musun? Şöyle bu, bu ortaya koyardım ya. Bu şekilde sarardım. Sonra dedim ben niye öyle yapıyorum ki ben? <laughs> Şöyle yandan sarsana. <laughs> Sonra o şekilde sarmaya başladım. İlk yaptığım dönemlerde. Hani bilmiyorsun ya o zamanlar. Sonra yapa yapa hepsini öğrendim. Öyle sarılınca ortak damar ya, ortası bu şekilde kalın kalın oluyordu. <laughs>
Bu şekilde yemesi de kolay oluyor.
Bu şekilde aynı. Baksana ne kadar güzel, küçük küçük. Ben bu pancar yaprağında çok salamura yapardım eskiden. Büyük kovalarla yapardım. Yaprağı kışın ve yerdik. Kışın çünkü çok tüket, çok tüketirdik yaprakları. O pancar yaprağı olur, e, üzüm yaprağı olur. Gene bulabilirsem de pancar yaprağı bir yerde biraz toplarım ve yaprağını salamura yaparız. Yoksa da bizimki ufak bir bidon olur, bize yeterli.
Ben de yapayım da çabucak bitirelim.
He, beraber yaparsa daha çabuk bitiririz. Hem bir de e, bunlar rahat sarır ya, çabuk sararsın Hülya.
Sarmalarımızı bayağı sardık ve azalttık. Kızımın da ellerine sağlık. İç harcımız da yapraklar da birbirine yeter. İkisi de biter aynı şekilde.
Az kaldı, pek bir şey kalmadı.
Evet, bir deste kaldı. Hemen onu da sararız. Salçalı suyumuzu da hazırladık içeride hemen. Hemen sardık mı tenceremize koyacağız. Hemen e, soslu üstüne döküp ocağımıza koyacağız ve güzelce pişecek o. Yemeğimiz güzel bir şekilde pişer ondan sonra.
Üzeri için sarımsaklı yoğurtlu sos mu yapsak?
Güzel olur. Değil mi? Üstüne gezdirirsek var ya çok lezzetli olur.
Evet, güzel olur.
Yemeğimizi üste koyalım. Ondan sonra da onu hazırlarım.
Bunlar da kırılmış ama yine de su vereyim.
Belki cıvalanır bilmiyorum da. Sarmalarımızı hepsini sardık güzel bir şekilde. Şimdi hemen tenceremize düzelim.
Ama epeyce sarmışız.
Evet. İyi sarmışız.
Ben hemen e, salçalı sosumuzu alıp gelelim. Üstüne dökün ve ocağımıza koyalım. Salçalı sosumuzu hazırladık. Karabiber koydum, pul biber koydum, tuz koydum, bir de zeytinyağı koydum, bir de salça. Şimdi üstüne gezdirebilirim. Hemen yapraklarımı da getireyim. Şöyle üzüm yapraklarını yıkadık. En üste koyayım, kararmasınlar. Ateş de güzel yanıyor değil mi?
Evet.
Ben çay suyunu da getirdim. Kenara koyayım, o da pişsin. Ateş yanıyorken. Evet. Şöyle tabağımızı üste koyalım. Hemen kapağını kapatayım ve yemeğimiz güzelce pişsin yavaş yavaş. Hemen ateşimiz varken, közde varken güzelce birkaç tane biber getirdim. Onları da pişirelim közde.
Tutlarımız güzel bir şekilde kurumuş. Bunlar da bizim horon tutlarımız. Onları sabah topladım filenin üstünde. Onlar dışarıda kuruyacak. Ondan sonra eleyip kaldıracağım. Bunlar da kışın yemelik e, hani çerez niyetine yemek için. Son tutlarımızı ve filelerimizi bitirdik, topladık. Hemen onları güzelce bir eleyeyim. Ondan sonra poşete koyup dolaba koyacağım.
Yemeğimizi de indirdik.
Evet, yemeğimizi indirdik. Bir beş dakika dinlensin o. Ondan sonra servislerimizi yaparız. Şöyle ufak birer tane yaprak ne olursa seçelim, içinde temiz olsun. Nereye koyayım? Şöyle poşete koyacağım. Ondan sonra buzluk kısmına koyacağız dolabımızı. Ki güvelenmesin. Şöyle kenarda kalmış ya, hemen rengi kararmış. Çok sıcak.
Şöyle hemen. Şu şekilde sarmalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Herhangi altına bir yapışma, herhangi bir yanma, herhangi bir şey kesinlikle olmadı. Çok güzel oldu. Umarım sizler de yaparsınız, beğenirsiniz. Bugün de videomuzu sonlandıralım. Bize yorum yazın, beğeni yapın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.